Em em te serbilind in kurê min. <coughs> Xwedê te bi rehma xwe efû mexfûret bike. Xwedê cihê te bike rewzik ya cennetê û şikir ji Xwedê re em mezlûm in, em ne zalim in. Ev qas besî me li dinyayê de.
Suruç için adalet, herkes için adalet. Suruç için adalet, herkes için adalet. Suruç'ta düşene. Şehit namirin, şehit namirin.
yirmi Temmuz iki bin on beş tarihinde Urfa'nın Suruç ilçesinde bulunan Amara Kültür Merkezi bahçesinde Kobani'nin yeniden inşasına destek vermek amacıyla bir araya gelen çoğunluğu gençlerden oluşan yaklaşık üç yüz kişiye yönelik intihar saldırısında otuz üç genç yoldaşımız yaşamını yitirmiş, yüz elliye yakın yoldaşımız yaralanmıştır. Suruç'ta yitirdiğimiz otuz üç kişiyi saygıyla anıyor, onların düşlediği özgür, eşit, barışçıl bir yaşam mücadelesini sürdüreceğimizi kamuoyuna ilan ediyoruz. Adalet talebimizden vazgeçmeyerek her platformda bu talebi kararlılıkla dile getir- getirmeye devam edeceğiz. Suruç için adalet, herkes için adalet. Katliamı unutmadık, affetmeyeceğiz, hesabını soracağız.
Her zaman dik duracağız. İnsanlık için, gelecek için, çocuklar için, yaşayanlar için ve gidenler için. Gidenler şüphesiz yerindedir. Şüphesiz en güzel şekilde gittiler. Vicdanlarıyla gittiler, merhametleriyle gittiler, insanlıklarıyla gittiler.
Bu suçsuz şoğli westiyay bu. Osman'ı mini westiyay. Osman'ı mini delali efendi suçsuz ha.
Genç kardeşimiz kimdir? Benim oğlum. Öyle mi?
Suruç katliamında ailelerimizi, çocuklarımızı, arkadaşlarımızı, yoldaşlarımızı kaybedeli tam on yıl oldu. Sonuç, Suruç aileleri olarak ölümsüz, ölümsüzleşlerimizin yoldaşlarıyla birlikte, gençlikle birlikte tam yüz yirmi aydır burada adalet nöbetindeyiz. Kalplerimiz on yıldır hep birlikte adalet için atıyor.
Dehemîn salvegera komkujiya Pirsûsê ye. Sû sê rêhevalên me, sû sê gulên me, sû sê hevalên hatî ji bona zaroka, lehîstûga, oyuncaxa bibine Kobanê hatin wê de komkujî welî, yani bêhov de komkujî welî weke em bêjî canlı kalkan, canlı bombayê de hevalên me jiyana xwe ji dest da. Em ji bîranîna we de ser tirba rêhevalê xwe ser gora wî em bêjî serê malbatê, serê tevgera me sax be. Em ê her tim vê rojê em ê li bîra me be, em ê her tim bîr bînîne.
Ölümsüzlerimizin yoldaşlarıyla birlikte, gençlikle birlikte tam yüz yirmi aydır burada adalet nöbetindeyiz. İzinde mücadele ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki Suruç katliamı bu topraklarda yüzleşmenin anahtarıdır. Suruç katliamı ile yüzleşmeden, tüm sorumlular yargılanmadan bu ülke nefes alamaz. Suruç Aileleri İnisiyatifi.
Tava dijwar û hewa evqa bedel dayî hûn hatê heta vê dê. Ez spasiya xwe ji hewe re dikim. Ez hêvî ji hewe dikim hûn lê fiil bikin vê emeka xwe. Xwedê ji hewe razî bê, Xwedê îmanê bide hewe. Hogir kurê min bû ema yê daw û dozê bû. Ne ne şehîdê min teniye, şehîdê daw û dozê wextê şehîd ketî birê me bakirin me got partiye gotiye cenazeyê wê em ê bin. Min got ê waya bibin kî dê ez nizanim. Êca şikrê Xwedê elhamdülillah. Em carî dî bi serferaz û bi serbilindayî ser milletê xwe de hatin ne bi ser nivzî. Em em te serbilindin kurê min. <coughs> Xwedê te bi rehma xwe efû û mexfûret bike. Xwedê cihê te bike rewzik ya cennetê û şikir ji Xwedê re em mazlûm in, em ne zalim in. Ev qas besî me li dinyayê de. Ez lêborîna xwe ji hewa hemîşka dixwazim. Hinkî ez nika zêde biştelim qusre me efû.
Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.
Ayaklarına sağlık, abilerimin ayaklarına sağlık. Evet, bir uğur daha gitti. otuz üç düş yolcunun arkasında anneleri, babaları dayanamayıp öncelikle zihin şeylerini kaybettiler. Sonra da kalp krizi geçirip dayanamayıp gittiler. Bundan sonra ne uğurlar ölsün, ne anneler ölsün, yeter. Bizim acımız fazla oldu. Tek dileğim adalet. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Adalet sağlanana kadar. Bir dahaki uğurlar gitmesin. Dün akşam bir uğur daha doğdu. Kimse demesin uğurlar ölüyor. Dün akşam bir yeğenim daha oldu. Hiç kimse demesin azalıyor. Çok şükür çoğalıyoruz.
Devrimi e, boğulacaktı. Bu yüzden e, defalarca hedef alındı, defalarca e, saldırı gerçekleşti ve bu yüzden de yıllardı.
E, ve IŞİD'e karşı e, önemli bir mücadele sahasıydı aslında.
Değerli yoldaşlar, şu an Veysel Yoldaş'ın mezarının başında bulunuyoruz. Veysel Yoldaş'ın
Ama özgürlük şehitlerimizin belki fiziken burada olmayabilirler. Çünkü onlar dünyayı var etmek için, barışı getirmek için, dini, dili, ırkı ne olursa olsun tüm çocuklara oyuncak götürmek için. Böyle bir ruh sizce ölmüş olabilir mi? Asla ölemez. Şehit namirin, şehit namirin, şehit namirin, şehit namirin.
Biz on yıldır adalet mücadelesi yürütüyoruz. Sokak sokak, mahalle mahalle, barikat başlarında direne direne bu adalet mücadelesini ilmek ilmek ördük. Ve onuncu yılında yine bu adalet mücadelesini ilmek ilmek örüyoruz. Bizim adalet mücadelemiz Suruç'tan başlar. Hatta geçmişe Madımağa, Amed katliamına, birçok faili meçhul cinayetlere, Roboski'ye de gideriz. Ondan sonra da Suruç adalet mücadelemiz Gülistan Doku nerede kampanyasıyla buluştu ve birçok kadın katliamına karşı bunlar için adalet mücadelesiyle buluştu. on yıldır adalet mücadelesi veriyoruz S G D F olarak ama bunlar kriminalize ediliyor. IŞİD'e karşı, onun işbirlikçilerine karşı adalet mücadelesi yürütenler on yıldır cezaevine giriyor, gözaltına alınıyor, tutuklanıyor. Her ne kadar kriminalize edilirse edilsin, biz hiçbir zaman Suruç için adalet demekten vazgeçmeyeceğiz.
Kobanê Rojhilata Navîn da bajarekî piçûk bû. Li belê hember çetê dijî mirovatiyê û şirîkê wan. Dîroka mirovatiyê Kobanê de hat nivîsandin.
Sê sû sê rêwî azadî heyalekî wan hebû. Her deverê her deverê Tirkiye kom bûn li Sûricê xwestin derbasî Kobanê bin. Kobanê hûn baş dizanin êrişê DAIŞ'ê va hatibû hilweşandin. Boy avakirina Kobanê ket nerê. Lê belê DAIŞ û şirîkê DAIŞ'ê va bombek dana teqandin. Wê bombê da sî û sê canê xwe rê hevalê xwe me şehîd da. Sucê sucê van sî û sê însanê me rê hevalê me çi bû? Dilê wan da mirovatî hebû, însanetî hebû, mejiyê wan da jî jiyaneke wekhev, jiyaneke hevpar, jiyaneke ku em tev tevayî gelê Rojhilata Navîn tev tevayî aşîtîke rûmet ve jiyan bikin, mejiyê wan da jî hebû, ev hebû. Ji ber vê yekê hember êrişa DAIŞ'ê û şirîkî wî hatin. Em bira şexsê heval Nazî da soz dine sî û sê hevalê xwe û hemû şehîdê azadiyê. Ew tiştê dilê wan da, ew tiştê mejiyê wan da em ê roj roj mezintir bikin, em ê pêk bînin, em vî sozî didin. Careke din şexsê heval Nazî da hemû şehîdê azadiyê bi bîr tînim. Em doza wan doza me ye, hetanî em tev tevayî ser, serkeftinê bînin jî em ê vê doza xwe, vê tekoşîna xwe berdewam dikin.